Bunu da öğrendiğimiz andan itibaren gereğini yapıyoruz.
Adalet ve Kalkınma Partisi Aile Kalkınma Partisi olarak konuşuluyor halkın arasında. Sayın Metiner, sorum şu. Siz ve diğer vekiller, dört beş vekilimiz, vatandaşın, vatandaştan daha çok kendi aile çevrenize makam kazandırdığınız yönünde iddialar var. İddia değil, ispatlar var.
Yani
Sizin dayı oğlunuzun Sincik İlçe Milli Eğitim Müdürü olduğu söyleniyor.
onun atamasını da ben yapmış değilim. Sayın Valim şu an dinliyorsa telefonla bağlansın ve siz arayın.
E bütün atamaları Vali Bey yapar Sayın Vekilim.
Mustafa şimdi yani kızdığım zaman niye kızıyorsun diyor. Yani ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum.
Hayır, kızmak, kızacak bir şey yok ki Sayın Vekilim. Ben sordum, siz de cevap veriyorsunuz yani.
Ya bir insan bir insanın dayımın oğlu olması hiçbir göreve gelmemesi için yeter sebep mi? Ak Parti aile partisi değildir. Akrabalarımızı koruyup kollayacağımız bir parti değildir. Ama şunu da söyleyeyim. Biz inançlı insanlarız değil mi? Cuma namazına gittiğimizde her hafta hutbede ne okunur?
Elhamdülillah.
Akrabalarını koru kolla der. Değil mi?
O zaman sizin yaptığınız bu. Öyle mi oluyor?
Vallahi sen Allah'ın ayetine bile karşı geliyorsan ben sana ne diyeyim?
Estağfurullah, estağfurullah Sayın Vekilim, hayır.
Diyelim ki sen benim akrabam.